Sil Baştan Hafıza serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün derin bir meseleyi ele alacağız. Biliyorsunuz yaşadığımız her bir deneyim önemlidir ve alacağımız kararları doğrudan etkiler. Mesela bir arkadaşınız zamanında size bir kazık attı diyelim. Şimdi bu önemli bir tecrübedir ve bundan ders çıkararak bir daha o arkadaşınızla iş yapmazsınız. Fakat tam da burada ilginç bir paradoks söz konusu. Evet, deneyimlerimiz çok önemli ama geçmişi ne derece doğru hatırlıyoruz? Bu sorunun cevabı oldukça kritik çünkü tüm geçmişiniz sadece sizin hatırladıklarınızdan meydana gelmekte. Peki ya yanlış hatırlıyorsanız? İşte o zaman var olan gerçeğe paralel oldukça farklı bir gerçeklik oluşmakta ve bu yeni gerçeğin sizi götüreceği alternatifler oldukça karışık. Bu bölümde bilgiyi depolama ve geri çağırma sırasında beynimizde meydana gelen fizyolojik süreçleri inceleyeceğiz ama en baştan söyleyeyim. Birazdan öğreneceğiniz bilgiler anılarınız, yani yaşadığınızı düşündüğünüz geçmişiniz hakkında bir miktar canınızı sıkabilir. Hatırlayacak olursanız ilk bölümümüzde ünlü H M vakası aracılığıyla açık bellek ve örtük bellek gibi temel kavramları incelemiş ve farklı hafıza türlerinde rol oynayan çeşitli beyin bölgelerinden bahsetmiştik. Şimdi ise beynin depolama ve hatırlama sırasında kullandığı yöntemlerden bahsedeceğiz. Ama başlamadan önce gelin hafızanızın ne kadar iyi olduğuyla ilgili ufak bir test yapalım. Bu test sırasında videoyu durdurma ya da kağıt kalem gibi herhangi bir materyale ihtiyacınız yok. Tek yapmanız gereken dikkatli bir şekilde beni dinlemeniz. Şimdi hazırsanız eğer ne yapacağımızı anlatıyorum. Birazdan ekranınıza on farklı kelimeden oluşan bir set gelecek ve tam on saniye boyunca ekranınızda kalacak. Sizden ricam olabildiğince konsantre olun ve bu kelimeleri aklınızda tutmaya çalışın. Sonrasında benzer şekilde onar kelimeden oluşan iki setimiz daha gelecek ve orada da yapacağınız şey aynı. O zaman hazırsanız ilk setimiz gelsin. Harika. Şimdi bu kelimeleri güzelce beyninize yerleştirdiğinize göre ikinci setimize bakalım. Bir miktar yorulmuş olabilirsiniz ama geriye son setimiz kaldı. Bakalım o nasılmış.
Evet, yaklaşık otuz saniye boyunca otuz farklı kelimeye baktınız. Şimdi bu kelimeleri hangi doğrulukta hatırladığınızı test edelim. Yan tarafımda sekiz adet kelime görmektesiniz. Sorumuz çok basit. Az önce otuz kelime görmüştünüz ya. Buradaki sekiz kelimeden hangileri size gösterdiğim otuz kelime arasında yer almamaktadır? Hemen belirteyim, bu kısımda herhangi bir zaman kısıtlamamız yok. Yani videoyu tam burada durdurup dilediğiniz kadar düşünebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi ben yaklaşık beş saniye bekledikten sonra cevapları sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız cevaplarımızı inceleyebiliriz. Şimdi eğer mavi ile işaretlenmiş kelimeleri seçtiyseniz panik olmanıza gerek yok. Ortalama bir hafızaya sahipsiniz. Çünkü bu testi yapan kişilerin çok büyük bir kısmı bu beş kelimeyi de seçebilmektedir. Geri kalan üç kelimeye baktığımızda katılımcıların büyük bir çoğunluğu başta uyku kelimesi olmak üzere her üç kelimenin kendilerine gösterilen otuz kelime arasında yer aldığını belirtmiştir. Muhtemelen sizin açınızdan da benzer bir durum söz konusu ama ortada şöyle bir sorun var. Burada da gördüğünüz üzere her üç kelimede sizlere gösterilen otuz kelime arasında yer almamaktadır. Peki o zaman biz neden bu kelimeleri gördüğümüzü düşündük? Çünkü beynimizin hatırlama mekanizması bu şekilde işliyor. D R M paradigması dediğimiz bu bilimsel testin orijinal uygulanış şekli bir miktar farklı olsa da göstermeye çalıştığı şey aynıdır. Beynimizdeki hatırlama süreci birçok faktörden etkilenebilecek oldukça hassas bir süreçtir. Gelin meseleye daha yakından bakalım. Muhtemelen birçok kişi beynimizin bir bilgisayar gibi depolama yaptığını düşünebilir ama durum kesinlikle böyle değil. Dilerseniz bir örnekle ne demek istediğimi anlatmaya çalışayım. Mesela bir PowerPoint sunumu hazırladığınızı düşünelim. Önce slaytın içine bir fotoğraf koyun. Yanına fotoğrafınızla ilgili bir yazı ekleyin. Hatta slaytınızın içine ses dosyası da gömebilirsiniz. Şimdi kaydet düğmesine bastığınızda hazırladığınız içeriğin tümü tek bir belge içine kaydedilecektir. Doğal olarak siz ne zaman bu belgeye tıklasanız slaytınız tam da kaydettiğiniz gibi açılacaktır. Oldukça kullanışlı görünüyor ama beynimizdeki depolama mantığı böyle çalışmaz. Anılarımızın nerede depolandığı hala gizemini koruyan bir mesele olsa da nasıl depolandığı hakkında bir fikrimiz var. Dilerseniz bunu incelemek için gelecekte hatırlayacağınız bir anıyı örnek olarak şimdi oluşturalım. Diyelim ki uzun süredir tanışmak istediğiniz biri var ama bir türlü yeterli cesareti bulamadığınızdan o konuşmayı yapamadınız. Ama şimdi tüm cesaretinizi toplayıp o kişinin karşısına geçtiğinizi varsayalım. Gözünüzün önünde uçuşmakta olan tüm görsel bilgiler beyninizin arka kısmındaki görme merkezi olan oksipital korteks tarafından işlenecektir. Bu arada burnunuzdan giren parfüm kokusu çoktan olfaktör kortekse doğru yola çıkmıştır bile. Cümlenizi kurmaya çalışırken kuruyan ağzınız ve garip el kol hareketleriniz motor ve duysal korteksler tarafından kodlanmaktadır. Hepsinden önemlisi o an içinizde hissettiğiniz devasa heyecan ve o garip ruh hali limbik sistem tarafından ele alınır. Özetle gördüğünüz üzere beynimizin oldukça farklı bölgelerinde gerçekleşen eş zamanlı bir aktivite söz konusudur. Peki beynimiz o an yaşadığı bu olayı nasıl hafıza haline dönüştürecek? İşte burada ilk bölümde detaylıca bahsettiğimiz hipokampüs devreye girer ve çok ilginç bir şey yapar. Beynin farklı bölgelerinde işlenen bu bilgileri birbirleriyle ilişkilendirecek garip bir bağlantı ağı kurar. O an yaşadığınız deneyim ne kadar güçlüyse bu ilişkilendirme de o kadar güçlü olacaktır. Az önce verdiğim PowerPoint örneği üzerinden anlatacak olursam, beynimizin çalışma prensibine göre slaytın içindeki fotoğraf, yazı ve sesin her biri farklı yerlere kaydedilecektir. Yani ilk tanışma halinizin beyninizde bir bütün olarak kaydedildiği bir yer yoktur. Doğal olarak siz bu dosyayı her hatırlamak istediğinizde ilgili parçaların bulundukları bölgelerden çağrılması ve bir araya getirilmesi gerekir. Şimdi burada önemli bir bilgi daha verelim. Beynimizde benzer kalıplar benzer bölgelerde depolanır. Yani siz bir bilgiyi geri çağırmak istediğinizde asıl bilginin yerine o bilginin çevresinde bağlantılı olduğu başka bir bilginin gelme ihtimali yüksektir. Zaten yaptığımız test sırasında başımıza gelen de buydu. Mesela size gösterdiğim ilk setteki kelimeleri düşünün. Normalde on kelime arasında uyku kelimesi yer almıyordu ama daha önceki deneyimlerimiz nedeniyle buradaki kelimeler ile uyku kelimesi arasında yakın bir ilişki vardır. İşte bu yakın ilişki nedeniyle hafızanız uyku kelimesini gördüğünüz konusunda sizi ikna etmeyi başardı. Benzer bir durum diğer iki kelime için de geçerlidir. Günlük hayatımızda karşımıza çeşitli sorunlar çıkmasının nedeni beynimizin bu garip çalışma mantığından kaynaklanır. Mesela isimler konusunda yaşadığımız sıkıntılar bu açıdan güzel bir örnektir. Şimdi diyelim bir yere gittiniz ve orada tesadüfen Semra diye biriyle tanıştırıldınız. Az önceki anlattığım mantık çerçevesinde Semra'nın yüzü beyninizin bir bölgesinde, İsmi ise başka bir yerde işlenecektir. İnsan yüzü evrimsel anlamda bizim için önemli bir ipucu olduğundan ilgili bilgi güçlü bir şekilde depolanır. O nedenle gördüğümüz yüzleri kolay kolay unutmayız. Fakat ne yazık ki beynimiz açısından isimlerin pek bir önemi yoktur. Tabii örneğimizde bahsettiğimiz kişinin o an tanıştığınız sıradan biri olduğunu kabul ediyoruz. Şimdi diyelim birkaç gün sonra tesadüfen bir yerde yine Semra ile karşılaştığınızda yüzünü çok net bir şekilde hatırlayacaksınız ama muhtemelen ismi bir türlü aklınıza gelmeyecek. Aslında bu basit örnek beynin farklı bölgelerdeki depolama mantığını çok güzel bir şekilde ortaya koymaktadır. Eğer bilgisayardaki PowerPoint dosyası gibi tek bir yerde depolama yapsaydık Semra'nın yüzünü görür görmez ismini de hatırlardık. Söz konusu isimler olduğunda bu hatırlamama, yani geri çağıramama durumu bazen yanlış geri çağırma olarak da karşımıza çıkabilir. Mesela kendimden örnek verecek olursam gelen bazı maillerde ya da konferans için gittiğim yerlerde bana İsmail Bey diye hitap edilmesine o kadar alışkınım ki hiç değişmez. Peki neden Tayfun, Rıfat ya da Burak değil de İsmail?
Kolayca tahmin edeceğiniz üzere bu durum soyadımdan kaynaklanır. Serkan Karaismailoğlu olarak zayıf bir şekilde depolanan bu bilgi geri çağrılmak istendiğinde Serkan yerine hemen yakınlarındaki İsmail gelmektedir. Muhtemelen İsmail'in önünde yer alan kara sıfatı bu kelimeyi beynimiz açısından daha belirgin hale getirdiğinden böyle bir durum oluşmaktadır. Aslında tüm bu anlattıklarımızın da ortaya koyduğu gibi belleğin geri çağrılması algıya benzer bir süreç şeklinde işler. Nasıl ki bir takım illüzyonlar algılarımızda çarpıtmaya sebep oluyorsa benzer bir süreç hatırlama konusunda da geçerlidir. O nedenle geçmişi hatırlarken farklı zamanlarda ya da mekanlarda meydana gelmiş anılar hiç ummadığınız şekilde birbirleriyle ilişkilendirilip beyninizin içinde hiç yaşanmamış olmasına rağmen özlemini duyduğunuz bir anıya dönüşebilir. İnsanlar genellikle geçmişlerini çoktan yazılmış basılı bir kitap gibi düşünürler. Oysa beynimiz hafıza açısından neredeyse bir Wikipedia sayfası gibi çalışır. Biliyorsunuz burada isteyen herkes içeriye katkıda bulunarak çeşitli değişiklikler yapabilir. Yani söz konusu hafıza olduğunda siz farkında olmasanız bile birileri geçmişinizdeki bilgileri güncelleyerek kolayca tüm anılarınızı yeniden şekillendirebilir. Son cümlem belki bir miktar canınızı sıkmış olabilir ama ne yazık ki gerçek bu. Anılarımız o kadar hassas ki hacklenmeye ve yeniden şekillendirilmeye inanılmaz müsait. iki bin yılında Nature'da yayınlanan ilginç bir çalışma bu konuda özel bir rol oynamaktadır. Hatta bu çalışmanın serimize ismini veren Eternal Sunshine of the Spotless Mind adlı filme ilham olduğunu da özellikle belirtelim. Bir sonraki bölümde hafıza meselesini hücresel düzeyde inceleyerek bu çalışmanın ortaya çıkardığı oldukça ilginç bilgileri konuşacağız. Şimdiden küçük bir ipucu vereyim. Beyninizden bazı anıları çıkarmak mümkün olduğu gibi hiç yaşanmamış bir anıyı beyninize yüklemek de teorik olarak mümkün. Hatta bununla ilgili çok fazla bilimsel çalışma ve yöntem var. O nedenle üçüncü bölümümüzde hafızanın nasıl hacklendiğini ele alacağız. Bu arada eğer aranızda George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört adlı romanını okuyan ve Gerçek Bakanlığı'nın çalışma mantığını bilenler varsa onlara şunu söyleyebilirim. Bir sonraki bölümde öğreneceğiniz bilgiler sizlere bir miktar tanıdık gelebilir.